Selamlar, ben hedonix. Bugün sizlerle birlikte son zamanlarda fazlasıyla türemeye başlayan, yasal olmayan bahis sitelerinde yapılan reklam içerikli videolar hakkında konuşacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın. İyi seyirler dilerim. Öncelikle bahis nedir? Bahis ülkemizde gerekli kurallar çerçevesinde oynanabilen ve şans oyunları kapsamında değerlendirilen kazanç yöntemlerinden bir tanesi olarak kabul edilmektedir. Ama lakin bu kazancın vergilendirilmesi ve elde edilen maddi kazancın bir başka ifadeyle paranın yasal yollar ile kişilere dağıtılması şart koşulmuştur. Sizin özellikle Instagram Reels ve benzeri reklam tarzı içeriklerde gördüğünüz tamamen yasa dışı bahistir. Birçok sanatçı, birçok rapçi, birçok içerik üreticisi son zamanlarda yasa dışı bahis sitelerinden aldığı reklam teklifleri yüzünden, tabii ki birçoğu paraya <laughs> yanaştığı için, birçoğu şarkılarını bırakıp veya içerik üretmeyi bırakıp yasa dışı bahis sitelerine yöneldiler. Peki ya yasa dışı bahis nedir? Yasa dışı bahis, legal bahis, sanal bahis veya kaçak bahis olarak bilinmektedir. Peki ya bu tarz yasa dışı bahis sitelerinde oynamak suç mudur? Sorunun cevabı aslında basit. Evet, tabii ki de suç. Çünkü Türkiye'de herhangi bir şekilde vergilendirilmesi yapılmıyor. 5237 sayılı Türk Ceza Kanunu madde 228'de söylendiği gibi kumar oynanması için yer ve imkan sağlayan kişi 1 yıldan 3 yıla kadar hapis ve 200 günden aşağı olmamak üzere adli para cezası ile cezalandırılır. Çocukların kumar oynaması için yer ve imkan sağlanması halinde verilecek ceza bir katı oranında arttırılır. Suçun bilişim sistemlerinin kullanılması suretiyle işlenmesi halinde 3 yıldan 5 yıla kadar hapis ve 1 günden 10.000 güne kadar adli para cezasına hükmolunur. Suçun bir örgütün faaliyeti çerçevesinde işlenmesi halinde verilecek ceza yarı oranında arttırılır. Bu suçtan dolayı tüzel kişiler hakkında bunlara özgü güvenlik tedbirlerine hükmolunur. Ceza kanunun uygulanmasında kumar, kazanç amacıyla icra edilen ve kar ve zararın talihe bağlı olduğu oyunlardır. Ve aynı şekilde 5326 sayılı Kabahatler Kanunu madde 34'te de şu şekilde söylenmektedir. Kumar oynayan kişiye 1000 Türk Lirası idari para cezası verilir. Ayrıca kumardan elde edilen gelire el konularak mülkiyetin kamuya geçirilmesinde karar verilir. Bu kabahat dolayısıyla idari para cezasına ve el koymaya kolluk görevlileri mülkiyetin kamuya geçirilmesine mülki amir karar verir. Kanunlardan da görüldüğü üzere Türk Ceza Kanunu'nda kumar oynanması için yer ve imkan sağlama suç olarak öngörülmüştür. Ancak Kabahatler Kanunu'nda kumar oynama kabahat olarak kabul edilmiştir. Netice itibariyle yasa dışı bahis oynama fiili suç olarak sayılmamaktadır. Ancak idari para cezası yaptırımı öngörülen bir kabahat niteliğinde kabul edilmektedir. Peki ya yasa dışı bahis oynamanın cezası ne kadar? Yasa dışı bahis oynama cezası 7258 sayılı futbol ve diğer spor müsabakalarında bahis ve şans oyunları düzenlemesi hakkında kanun madde 5/1d ile düzenlenmektedir. Buna göre yasa dışı bahis cezası alanlar hakkında 5000 Türk Lirasından 20.000 Türk Lirasına kadar idari para cezası hükmedilmektedir. Yasa dışı bahis oynama sebebiyle verilen ceza tebligat yöntemiyle kişilerin evlerine tebliğ edilmektedir. Ancak hükmedilen para cezası E-Devlet üzerinden izlenebilecek olup 15 gün içerisinde ödenirse %25'lik bir indirim uygulanmaktadır. Ve bence siz siz olun, hiçbir şekilde yasa dışı hiçbir siteden bahis oynamayın.
Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz daha fazla içerikler için kanalıma abone olup videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.